Efendim merhabalar, ben Nuriye Ataseven. Diyanet Televizyonu ekranlarında İsrafsız Ramazan sofralarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün tavuk çorbası yapacağız. Biraz işkembe çorbasını andıran bu çorbanın malzemelerini isterseniz bir görelim. Tenceremize 2 adet yıkanmış tavuk göğüslerini yerleştiriyoruz. Üzerini geçinceye kadar su ilave edip pişmesini bekliyoruz. Suyumuz tencerede kaynamaya devam ederken pişen tavuklarımızı çıkarıp tel tel didiyoruz. Çorbamızın terbiyesini hazırlamak üzere derin bir kaba yoğurt, un ve yumurtayı alıp çırpıyoruz. İçerisine limon suyu, sirke, zeytinyağı, tuz ve dövülmüş sarımsağı ilave edip iyice karıştırıyoruz. Tavuk suyundan bir kepçe alarak terbiyemizi alıştırıyoruz. Hızlı hızlı karıştırarak terbiyemizi çorbamıza ilave ediyoruz. Bir taşım kaynadıktan sonra hazırlamış olduğumuz tavuk etlerini çorbamıza ilave ediyoruz. Bir tavada zeytinyağını kızdırıp altını kapatıyoruz. Toz kırmızı biberini ekliyoruz. Çorbamızı servis ederken sosundan üzerine gezdiriyoruz. Tavuk çorbamız hazır. Afiyet şifa olsun.